Tam 102 yıl öncesi canlandırıldı. Güzergah boyunca halk selamlandı. Sivas Kongresi'nin 102. yıl dönümünde kentte birçok etkinliğe imza atıldı. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Sivas'a gidişi için temsili olarak canlandırma yapıldı.
Atatürk'ün Sivas'a teşriflerinin 102. yıl anısına temsili bir karşılama gerçekleştirdik.
Atatürk'ü canlandıran devlet tiyatrosu oyuncusu Abdülsamet Sümbül, atlı birlikler öncülüğünde üstü açık arabayla güzergah boyunca halkı selamladı.
102 yıl önceye giderek Sivas ahalisinin heyecanı, duygularının 102 yıl boyunca devam ettiğini de göstermiş oluyoruz. Çok anlamlı halkımızın arzusu, iştiyakı çok harikulade. Tabii burada şunu görebiliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tapusunda Sivas'ın hissesi vardır dersek yanlış söylememiş oluruz.
Sivas Valisi Salih Ayhan, Sivas Kongresi'nin 102. yıl dönümünün coşkuyla kutlandığını söyledi.
Sivas'ın da kutsal bir miras, çok değerli bir geçmiş. Bu geçmiş üzerine de güçlü bir kimlik oluşturarak geleceğe de güçlü bir şekilde bakıyoruz.
Atatürk'ü canlandıran devlet tiyatrosu oyuncusu Abdülsamet Sümbül, Sivaslılarla hatıra fotoğrafı da çektirdi.